Hepinize merhaba, ben Osman. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz şu anda. Bugün sizlerle birlikte Among Us'ın evine gireceğiz şu anda. Merhaba Among Us.
Merhaba, ben Among Us.
Evet, Among Us'ın şeyine gireceğiz. Bu arada siz de video like atıp abone olmayı unutmayın. Öncelikle Among Us'ın evine gireceğiz. Bu arada Among Us şehrimize Among Us evi yaptı. Şu devasa Among Us'ın evine gireceğiz.
Evet, evime gireceğiz.
Hadi bakalım. Evet, şu anda video size videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza devam edin. Bu arada kuaförü yapacağız. Öncelikle Among Us'ın evini, senin evini merak ediyorum valla.
Evet, merak et.
Valla şimdi ben bunun senin evine gezebilir miyim? Sen gelme.
Tamam, bak eşyaları karıştırma. Yoksa seni yok ederim. Anladın mı lan beni? Uğursuz.
Tamam lan Among Us, bana uğursuz deme. Allah Allah, Among Us'a bak ya, bu bana uğursuz dedi. Neyse gidelim şimdi Among Us'ın evine. Öncelikle Among Us'ın evine girelim şöyle bakalım Among Us'ın evinde neler var neler yok. Öncelikle Among Us'ın evine giriyoruz. Evet, girdik Among Us'ın evine. Oha lan, Among Us ne yapmış böyle? Buna ne? Allah Allah. Şuradaki şeyler galiba şeymiş ya. Neyse. Ulan bu ne? Bakayım burada ne var? Burada da bir şey yok. Among Us'ın evine bakıyorum. Allah Allah. Oha oha, bu ne? Among Us sen ne yapmışsın Among Us, bu ne? Among Us'ın bir sürü yatak var. Bu kadar yatağı sen ne yapacaksın ya? O kadar bir tane yatak yetmiyor mu sana? Baksana burada binlerce yatak var. Among Us ne yapmış? Evet. Şu an Among Us'ın şu an şeyindeyiz. Bakalım bu taraflarda ne var? Among Us'ın evine girdik şu anda Among Us. Ama şu eve baksana ya. Öyle bir çok şeyleri var ki. Bunun bir şeyleri yetmiyor. Buna bak ya, şuna bak sen. Dur şu tarafa bir bakayım. Bu taraftan düşmeyeyim. Aman aman aman, çok tehlikeli bir şey. Lan Among Us sen ne yapmışsın? Baksana bu tarafa neler yaptırmış. Neyse Among Us'ın şu şeyini geziyoruz ama öncelikle... Neyse şöyle devam edelim. Öncelikle baştan düşeriz, ölürüz ama. Aman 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 korkunç yükselik. Bu Among Us'ın evi güzel ama Among Us neler yapmış ya bu Among Us. Burada da bir şey yok. Evet, burada bakıyorum ve burada bir şeyler falan yok ama ya, alamaz. Burada kumla düşüyor. Vallahi Among Us de çok güzel şeyler yapmamış öncelikle. Öncelikle Among Us'ın evine geçen girdik. Olamaz. Of, öldüm. Ay düştüm ya. Neyse şimdi öncelikle devam edelim. Bu arada Among Us senin evin pek şeydeydi. Bu arada dur Among Us senin yanına gideyim, öyle konuşayım Among Us. Among Us sen o kadar yatağı ne yapacaksın? Bir tane yatak sana yetmiyor mu?
Lan bana ne ya, yataklardan bana ne?
Bir de can hiç mutfak banyo yok Among Us. O kadar şey ne yapıyorsun?
Vallahi ben şunu söyleyeyim.
Hiç mutfak banyo koymadım ama onları kuracağım. He, kuracaksın. Şöyle ona, o kapıya da gir. Tamam, o kapıyı da gireyim şöyle. Bu arada Among Us'ın evinde gerçekten neler var neler yok. Şuna bak sen ya. Among Us'ın şeyine giriyoruz öncelikle Among Us.
Gerçekten evine neler yapmış. Şuna bak ya, evine öyle bir şeyler yapmış ki. Bu ne? Ev buradaki aynı zaten ama. Neyse yine. Among Us'ta neler yapmışsın şöyle ya. O kadar yatak var ki bu yataklar ona yetmiyor mu? Allah'ım Rabbim, bu Among Us'ın evi gerçekten çok saçma bir ev yani. Çok saçma bir ev. Gerçekten Among Us'ın evi çok saçma. Böyle o kadar çok yatak mı olur? Hiç mutfak banyo da yok. O kadar şey ne yapıyor ya Among Us? Neyse Among Us'ın yani evine girdik ki. Şunu kırayım bari. Şunu şeyi kırarım. Valla Among Us'ın evi gerçekten çok yani şey, Among Us'ın evi gerçekten çok yani ne diyeyim yani Among Us'ın evi çok ne bileyim öyle hiç beğenmedim. Çünkü banyosu mutfağı yoktu. Önceki Among Us'ın şu dışına çıkın, bu kadarmış dışı ya, neyse. Olamaz lan, düşüyordum, olamaz olamaz olamaz, yükseklik korkum var benim. Düşseydik ölürdük neyse. Among Us ya, Among Us'ta ne kadar çok tehlikeli şeyler yapıyor. Bu ne Among Us ya, hiç beğenmedim evini. Kaç bunu? Benim yükseklik korkum var. Bu ne Among Us, hiç beğenmedim evini. Among Us'ın hiç evini beğenmedim. Neyse Among Us, şöyle bir Among Us'ın yanına gideyim. Among Us hiç güzel olmamış Among Us evin ya. Şöyle diyeyim bari. Among Us'ın evi hiç güzel olmadı diyeyim. Among Us, Among Us, senin evin hiç güzel olmamış Among Us. Senin hiçbir evini beğenmedim.
Ne beğenmedin lan? Ne beğenmedin?
Vallahi Among Us hiç banyo, mutfak, hiç oturma odası bile yok, hiç salon da yok. Bu nasıl bir ev ya? Evine bir salon, oturma odası, banyo ekleyelim. Vallahi ben eklemem. Vallahi eklemezsin. İyi bunu yaptın ki. Bilmiyorum işte. Allah Allah, sen de bilmiyorsun diyorsun. Vallahi bu ne lan? Bu kapı ne? Burada kapı var vallahi. Gereksiz gereksiz şeyler koymuş ya. Vallahi Among Us'ın evin böyle olmuş ama pek beğenemedim. Neyse. Vallahi Among Us'ın evi böyleydi yani Among Us. Bu arada neyse, umarım beğenmişsinizdir. Videomuz bu kadardı. Siz de videomuza şimdi tıklayın. Gerçekten Among Us evini hiç güzel yapmadan videomuz hemen bitti zaten. Bu arada videomuzu size tıklayın. Tıkla tıkla Suzi'yi tıkla. Tıkla tıkla tıkla. Suzi'yi tıkla. Hayvanımıza size tıklayın Allah inşallah. Yani korona kapmazsınız. Videomuza tıkla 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 tıkla.